Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft Sürvivol e, otuz birinci bölümde karşınızdayız. Şimdi bugün e, para kazanmanın diğer yollarından birini yapacağız. Market açacağız. Biliyorsunuz ben her yerde marketimi göstermek istiyorum. Birincisi, öncelikle bak buralarda kuzenim var. Burada benim var. Ee, benim bir tane vardı. Onun bir tane var. Peki ben bunu neden yükseltmiyorum? Birincisi ikinci oldu. Peki üçüncüyü neden yükseltmedim? O zaman artık üçüncüyü yükseltmeye başlayalım. Sahibimden bir şey kırmayacağım bu arada cam için falan. Önce arka kısmını ayarlayalım. Önce şuradan insanlar geçsin diye. Arkadan böyle bir yol geçsin. Arkadan böyle arabalar falan gibi şeyler oluyor ya. Filmlerde hep. Buradan böyle şey alırlar giderler. Böyle e, alırlar, buradan yol çekeriz sonra. Oraya da geçeriz. Burada ne yapabiliriz? Taş koyabiliriz anne. Anne buraya taş koyabiliriz diye başlamak istiyorum. Burada vardır taş inşallah. Varmış. Kırık taş. <coughs> Şimdi buradan şuradan başlasak. Çok sade oldu böyle de ama artık yapacak bir şey yok. Ben böyle istedim. Böyle güzel olur dedim. Hatta şöyle bir şey yapayım. Nerede benim malzemeler? Şuradan bir taş alayım önce. Biraz birazcık taş alayım. Bu arada like ve abone olmayı unutmayalım. Ee, adını unuttum. Her on abonede bir rastgele bir skin veriyorum. Bunu Discord grubuma gerek bakabilirsiniz. Şimdi ben burada bir bakacağım. Taş, taş. Ha. Şimdi koş şuraya. Ee, bir de şundan al, tamam. Artık benden rahat yok. Orayı ben dörtlü mü yol çeksem diye düşünüyorken beşli mi yol çeksem diye düşünüyorum. Yani şöyle beşi çekerim. Bak burada su var. Ama doğalı bu su ya. O zaman şu, şöyle üçlü kalsın ya. En iyisi üçlü kalmasın. Yanında. Şöyle bir tasarıma gidelim artık. Çok fazla aldık. Az aldık sanki ya. Fazla aldık sanki ya. Baksana burası çok yakınmış. Bu arada ben bir şuradan yol çekeyim yoksa hatta şöyle iki üç blokta bir koşalım yapsam. bir iki üç tamamdır. Şuradan da şöyle yap. bir iki üç hop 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 hop.
Şimdi hop hop hop. Şimdi şöyle gidelim. Bu yandan sipariş alma yeri. bir, iki, üç, dört. bir, bir dakika. Şöyle mi yapsam ya? Yok yok. Yana doğru yapmayayım. Bu tarafa doğru mu yapmışım diye düşünürken şu tarafa doğru, şu tarafa doğru yapmak en mantıklısı gibi geldi ya düşünürken. Gerçekten şu bölgeyi koyacağım. üç ya. Buradan şuraya geç. Şu alt gri yün, gri yün koymak istiyorum. Bu yüzden bir makas yapayım iki saniye. Iron Golem gel buraya. İki saniye senden demir alayım veya buradan varsa alayım. Iron Golem. Sana hızlıca bir şey söyleyeceğim. Gel buraya gel. Söylemem gereken şey burada, bekle dur. Abi ya. Yağmur yağması ne olacaktı? Yanacaktı. Baksana şekli çok kötü olur. Ben bu yüzden videoyu sileceğim ya belki. Ha, Minecraft yapımcılarına sesleniyorum. <laughs> Şaka şaka. Yağmurdan yanması birazcık daha güzel olmuş bence. Tam gerçekçiliği vermiş. Buradan gidelim. Bu uç kısma doğru. Sanki çok belli olmuş gibi biraz. Şu yemek alayım. Ben buraya niye gelmiştim unuttum. O yüzden gidiyorum. Hı. Açık gri mi daha iyi, beyaz mı daha iyi, onu anlamak istiyorum. Gri falan alayım önce, beyaz alayım. Şöyle rastgele toplayayım, en fazla kimden çıkarsa onu alırım artık. on altı tane yirmi bir beyaz yün. Gayet, gayet iyidir. Bir tanesi bir çıkmasın. Bak izliyorum size. Benim her yerde gözüm var. Bak bakın arkadaşlar. Bir dakika. Hayır bir dakika, dur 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 dur. Ben seti çıkaracağım bugünlük. Bugünlük ben bir seti çıkarayım en iyisi. Yoksa hmm, gidecek eşyalar. Yani set gidecek. Baksana abi. altmış bir dayanıklı kalmış. Bak hemen. Ben onun yerine bir set giyeyim başka. Gözlüğü giymeyeceğim. Gözlüğü çıkar. Hatta hepsini çıkar ya. Şimdilik. Şimdilik çıkaracağım çünkü yani ölmek yani ölürsem işler hiç o yüzden ölmek istemiyorum. Aa, setin birini koymamışım artık. Bu bende kalacak. Bu arada tüy düş yokmuş bende. Önce şu şölge şuradan bu iki üç dört şu be, şu bölgeden alacağım. Şu bölgeden alacağım. Burayı yünle kaplayacağım. Sonra şu bölgeye e, yine derin kaynak taşı. Şu bölgeye ledin koysam şuraya e, bir görüntü çıktım. Bu görüntüyü çıkayım yukarı doğru. Şuradan. Önce bir odunlarla iki, bir, iki, üç blok gideyim en iyisi. Şu kenardan gideyim böyle.
Şimdi şuradan dikkat kaynak taşlarını koy şuraya. Şimdi hop hop tamamdır. İlk kısım hazır. İlk kısım hazır. Önce bu kısım hazır. Bu kısmın tam şu ortasından gri bir yün geçsin. Hem de gri yün direkt. Sadece bir gri yün geçsin. Sonra buradan bir gri yün geçsin. Tamam. Hatta şöyle bir şey yapayım burada. Şuraya bir, iki, üç koyayım. Buraya da iki daha koyayım. Sonra buradan dediğimde böyle bir devam edeyim. Ama öncelikle yapmam gereken diğer şey, bir dakika, şuna kır şunları ikisini. Hadi kır ya. Tamam. Şunları da kırdık mı? Tamam. Bu bölge bittiğine göre artık bu bölge gri yünlerle yapabiliriz. O yüzden ben makasla yine şey gideceğim ya. Beni sessiz görmek üzdü değil mi? Ben sesi video dışında tamir edeyim yoksa e, set çek tamamen. Aa, ölüyordum. Ben de set yoktu değil mi? Unuttum abi ya. Şöyle bayağı bir ellediğim eşyalardan. Oh, hadi bakalım. İki siyah yün geldi bu arada. İlk siyah yün. Şimdi bu grileri alayım ben, bu açık grileri. Gideyim. <coughs> Gidelim. Abi ya. Şurada tamamen bittiğinde burada her yerde köyler gelecekti. Benim ekran gitti herhalde, size gitmemiştir. Bir dakika arkadaşlar. Şu beyaz kabloyu çıkarsam ha, tamam oldu. De. Ben her yerden para kazanacağım ama bu gri günmüş ya bu. O zaman bir, iki, üç koyacağım. Sonra beyaz yün alacağım direkt otomatik. Yani şöyle şöyle şöyle. Tam bu bölgeye kadar böyle. Hop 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 hop. Ben burayı şöyle çakıla katlayacağım. Burayı katladım. Tamamdır. Şimdi buraya gitmek. Bu sıra ne? Şöyle mi daha güzel olurdu? Bence böyle daha güzel olurdu. O yüzden burayı kıracağım. Buraya gri ya şey koyacağım direkt. Gravel. Şuradan ee, bir dakika şöyle koyuver. Artık koyuver.
Şuradan bir e, toprak koyacağım. Direkt böyle bir şekil oldu. Şunu hatta şurada da taşıtabilirim de taşımayacağım. Şimdi o zaman bu oradaki bütün şeyleri çakala çevirme zamanı. Çünkü çakıl daha güzel durduğunu fark ettim. Ama şöyle bir sıkıntı var. O yüzden direkt cam yapmam gerekiyor ya. Kumu da nereden bulabilirim? Bu arada burayı yapmayacağım. Burayı ellememe gerek yok bence diyorum. Kumu alttan bir yerden kazacağım. Şimdi buradan gidiyorum şu anda. Aa, hadi. Gördüğünüz gibi buradan böyle kasılma taktiğim var benim. yirmi dört tane kum artık bana yeter diye düşünüyorum. Bir yukarı çıkıyorum. yirmi sekizmiş. Hadi bakalım. Bu arada ölebilirim o yüzden bir şöyle kalkan tutup tutayım. Kalkan var sansınlar, vurmasınlar bana. Herhalde iskelet için işe yaradı. İskelet kör bu arada. Uyalım ve e, yüz yetmiş birinci güne geçelim arkadaşlar cidden. Aa, artık video çekecek halim kalmadı ya. Sen nasıl istiyorsun? Bunu tamam bunu. Oo. Aa, sesim yok diye unutmuşum ben. Hayır. Hayır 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 hayır. hayır. İskelet ben. İskelet adam, iskelet adam, sakin iskelet adam. İskelet adam gerçekten kör. İskelet adam için bir El Fatiha. Hop. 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 Bu arada bu sunucuda tüm başarımları tamamlayayım mı? Öyle bir video gelsin mi? Bakın zaten burada direkt Minecraft'ı bitirdim ben gördüğünüz gibi. Minecraft bittiğine göre tarım ve hayvancılığı da bitirmeye başlayalım. De, aynen bir hayvanı yetiştir, bir balık tut. Şimdi. Hmm, okey okey. Ben burada da bayağı ilerlemişim. Hı, evet. Bu teknenin var evim gibi. Ee, pek de güzel. Bir al dedi kabaracığı. Hey günler savaş domuzları. Bunu büyük ihtimalle iyi açmayabilirsem yayın açarak yapacağım. Yayın açarsa, açarsam yayınlarınızı izleyeceğiz artık.
Bir dakika, ben bir şey diyeceğim. Aa, giremiyorum ki. Wither şeyin üstüne çıkabiliyor mu diye bakacaktım. Bu arada tekrar Wither öldürmek gerekirse zaten hemen yapabiliriz. Şunları koy. Şunları bir çöpe koyalım. Hadi bakalım. Bir dahaki bölümde e, buraya hayvan çiftliklerini falan alacağım. Çünkü şurada hayvan çiftlik. Burada halı saha yapmadım ben ha. Daha çok bölüm oldu ama hadi bakalım. Şimdi önce ben bu buranın gravel'ları bir koyayım, koy, koyayım şuraya. O sırada diğer yer için tasarım fikri yapayım. Diğer için tasarım fikri yapayım hatta. Şimdi öncelikle bir dakika dur dur dur. Zaten şu iki bloklukta bir yer olacak. Burada da sandıklarımı falan depoladığım yer olacak. Bu yüzden burayı kırmaya gerek, şuraya kırmaya gerek yok. Yani şuraya kırmaya gerek yok burayı çünkü ledin tahtası falan yerleştireceğim. Burada satışı için ve buraya geçmeyin anlamında. Burada şöyle koyayım, bekleyin. Ee, hemen taşla koyayım şuraya. Buradan alabilirsiniz. Şuralarda oturmalık yerler yapacağım. Şuralarda da sonra gerçekten bu şahit tamamen bu taraf, şu tarafı komple arsa gibi almış olacağım. Sonra şuradan küçük bir yol çekeyim minik. Şimdilik normal yollardan çıkacağım buraya. Normal şey yollarından çıkmayacağım. Şu yollardan. Çünkü onu video dışında uğraşmayacağım. Hatta uğraşmaya bile gerek yok video dışında. Böyle kalsa da olur. Şu köşeden gideceğim. Şu köşeye gideceğim. Sonra şuradan yürüyecekler filan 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 filan. Buradan gidip artık buradan da sahile parayı verip yandan geçecekler. Okey. Yandan geçiyoruz. Şurada bu binayı çok kötü yaptım ya. Japonlar gibi yaptım bu arada ama biraz. Şimdi şurayı da kırmam, şöyle koymam gerekiyor. Yani benim de eşyalarımı koyacağım yer burası olacak böyle. Şurası olsa daha güzel olacaktı ama artık yapacak bir şey yok. <coughs> Aklımda bir fikir var. Çok büyük bir tarla kuracağız. Ee, uzak bir yere. O tarladan artık e, tarım yapıp köyleri satıp milyonlarca zümrütümüz olabilir. Aslında benim dokuz stek zümrütüm var. Bu bayağı bir zümrüt ediyor. Hadi bakalım. Şimdi ben buraya niye geldim? Cam almak için. Camlarımız olmuş. Ben şöyle bir şey yapacağım. Cam konusunda. Şu cam mı şu bölgeye koyayım mı diye düşündüm ama koyayım mı koyayım mı emin değilim ve koyacağım da. Bekle siz, siz bekleyin. Sizin sıranız değil şu anda. Size kapatayım. Tamam. Makası şuraya kır. Buraya camları yerleştir. Normal sade camları yerleştireceğim buraya. Diğerine de ince cam yerleştireceğim. Çünkü alınması için. Evet, düşündüğüm gibi oldu burası. Evet.
Oradan alıp sipariş vereceği için ince cam yapacağım diğer kalınlığı hepsine. Evet, on altı tane ince cam oldu. İnce camları yukarıdan şöyle koyacağım. Şurası bizim almamız. Şuradan da atacaklar olacaklar. Bu yukarısı camda gravel'ların kalması için. Evet, düşündüğüm üzere, tahmin ettiğim üzere yani. Yani böyle bir sellemizi artık olacak. Burayı direkt şöyle bir, iki, üç koyacağım. Yukarı doğru iki tane. Ladin. Arkadaşlar zaten yapacağımız çok belli. Ben bunu video dışında mı yapayım? Hatta video içinde yapayım. Siz de kendi dünyanızı yapmak için. Bu arada ben bunların bir ön seçmedim. Hatta bir ön göstereyim hocam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Buraya doğru sekiz. Buraya doğru ise bir, iki, üç, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz oluyor burası da. Yani şu orta bununla bunun arası sekiz oluyor. Haberiniz olsun diyorum. Şimdi burayı kapatalım. Üst kısım, kısmını, kısmını şu şekilde yapacağım. Bir dakika hemen şuradan ineyim. Daha az canım gitsin diye şuradan. Hemen yemeğimi yiyeyim gideyim. Bu arada satışlar gerçekleştirmedim. Kuzenime de etki vereyim. Ee, sunucu açabilmek için. Video dışında o da kasar artık. Şimdi önce yapmamız gereken ilk şey şuraya koyayım. Şunu da şuraya koyayım. Şu ilk iki bloktan itibaren şu ilk iki bloktan itibaren şöyle dümdüz koyayım. Sonra aslında şu bloğu kırmam lazım. Bundan sonra direkt buraya tam blok yerleştireyim en iyisi. İnceye gerek yok. Olmuyor burada. Şimdi buradan böylece bir tasarıma geçiyoruz. Şimdi şöyle yaptık değil mi? Şunu direkt tekrar böyle yapacağım. Sonra birazcık ladin tahta. Sonra birazcık da hmm, şey alacağım. Şu şekilde bir hassasiyet vereceğim. Düşünüyorum öyle bir şeyi. O gol olmaz, direkt sade yapacağım dediğim düşündüğüm gibi ilk başta. Buradan böyle git, buradan da git. Bir dakika şuradan da yol çekeyim daha ben, yoksa cidden sıkıntı olacak. Tamam. Şuradan normal sade bir blokla koyacağım şuraya. Tam buraya. Tam buraya. Böyle. üç blok böyle gideceğim. bir, iki, üç. Tamam.
Önce bir şey düşünüyorum. Tekrar bir şey geldi aklıma. Şunların hepsini çevireyim. Neyse artık yani başka stil kalmadı. Şu şekilde yapmayı düşünüyorum. Bakayım olacak mı? Bence pek olmaz diye düşündüğüm için yapmayacağım. Crafting table yap yani şurada direkt şuraya koy. Şurada birazcık yap. Buraya koy. Bunu şöyle koyacağım. Tamam, artık dükkanım hazır. Neredeyse. Bu arada tam istediğim stile ulaşamamış. Şöyle yapacağım. Bir daha yandan çıkacağım. Ya yağmur yağmasını hiç sevmediğim bir şey biliyor musunuz? Şu şekilde. Tasarımda şöyle şöyle bir şeyler yapayım artık yani. Artık burası da böyle kalsın. Tam. Şöyle bakayım bir. Ama böyle olmuyor ki ya. O zaman şuraya kır, şuraya da kır, şöyle koy artık. Üst katı da, üst tarafı da tamamlamaya göre şimdi e, ben burayı video dışında yapayım artık. Sizden e, belli olacak nasıl yapılacağı. Bundan sonrasını siz kendiniz yapın o zaman. Görüşürüz. Bay bay. Ee, yani like abone olmayı unutmayalım. Görüşürüz. Ve bye.